Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, altı Şubat depremlerinin ardından yeniden inşa süreci devam eden Kahramanmaraş'ta bir araya geldi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum ile İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya vatandaşlara hitap etti. Kurum, yapılan konutların bölge için yeni bir başlangıç olduğunu ifade ederken, Yerlikaya ise depremin yaralarının el birliğiyle sarıldığını belirtti.
Kıymetli kardeşlerim, inanın etrafındaki ateş çemberine rağmen Türkiye her zamankinden daha güçlü, daha diri, daha azimlidir. İnsanlığın gördüğü en büyük deprem felaketine karşı duruşumuzu, dirilişimizi tüm dünya görmekte, konuşmaktadır. Çünkü hiçbir ülke bu kadar kısa bir sürede bu büyük dönüşümü başaramaz. Çünkü Türk milletinden başka hiçbir millet bir Avrupa ülkesi büyüklüğündeki neredeyse yarım milyon konutu eş zamanlı inşa edemez, tamamlayamaz, teslim edemez. Çünkü hiçbir ülkenin Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gibi güçlü bir lideri yoktur. Bunca göçe, bunca savaşa rağmen işte bu yapılanları tüm dünya hayretle izliyor. Biz de Cumhurbaşkanımızın liderliğinde inşa etmeye, konutlarımızı teslim etmeye devam edeceğiz. Bu bizim devletimizin görevidir, namusumuzdur, şerefimizdir. İnşallah uyumadan, dinlenmeden tüm depremzede kardeşlerimize sözlerimizi tutmaya devam edeceğiz. Ben bu duygularla bir kez daha yuvalarımızın hayırlı olmasını diliyor. Dev eserlerin mimarı Sayın Cumhurbaşkanımıza ve destekleri için Can Azerbaycan'a, Azerbaycan Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev'e şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Şiirin, edebiyatın başkenti, Edeler Diyarı Kahramanmaraş'ımızda bulunmanın büyük mutluluğunu yaşıyorum. Biraz sonra Cumhurbaşkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Can Azerbaycan'ımızın Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in teşrifleriyle burada Azerbaycan Mahallesi'nde iki yüz elli bininci afet konutu anahtar teslim ve kura çekim törenini Allah'ın izniyle gerçekleştireceğiz. Yürekten, ciğerden söyleyelim hep beraber. Hayırlı olsun inşallah.
Sevgili kardeşlerim, milletleri millet yapan en büyük hasletlerin başında kederde ve sevinçte bir olmak, beraber olmak gelmektedir. Hafızamızdan da yüreğimizden de silemediğimiz o altı Şubat'ta insanlık tarihinin en büyük afetlerinden birini yaşadık. Evlatlarımızla sınandık. Anne babalarımızla, sevdiklerimizle sınandık. Acıları dindirmek imkansızdı. Ama geride kalanların emanetine sahip çıkmak da boynumuzun borcuydu. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletçe el ele verdik. Dünyanın en büyük iyileştirme operasyonunu gerçekleştirdik. Dedik ki her zorlukla beraber mutlaka bir kolaylık vardır. Bu inançla bir olduk, beraber olduk. Hep birlikte tek yürek olduk. İşte bugün düzenleyeceğimiz törenle aynı anda depremden etkilenen on üç ilimizde toplam kırk dokuz bin elli altı bağımsız bölümün anahtar teslimini gerçekleştiriyoruz. Ve bu törenle birlikte iki yüz elli bin altı yüz otuz altı konut ve iş yerini hak sahibi vatandaşlarımıza teslim etmiş olacağız. Böylece konteyner kentlerde misafir ettiğimiz AFAD hak sahibi olan ailelerimizin büyük çoğunluğu artık sıcak yuvalarına kavuşuyor.